Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün size bilgisayar kullanımı ile ilgili 3 tane püf noktası göstereceğiz arkadaşlar. Hepsi birbirinden ilginç, hepsi birbirinden kullanışlı, sizin de işinize yarayacaktır.
Hemen başlayalım o zaman.
İlk ipucumuz hard disklerle ilgili arkadaşlar. Görüyorsunuz elimde bir harici hard disk var. Bu hard disklerden kurtulmak, içindeki verileri, bilgileri yok etmek istediğinizde bu hard diski silersiniz, formatlarsınız, daha sonra çöpe atarsınız.
Ama yetmez. Çünkü niye?
Tabii ki bilmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Bu hard diskleri formatlasanız da bunun içindeki bilgiler yazılımlarla, hatta çok ucuz, hatta ücretsiz dağıtılan yazılımlarla tekrar geri getirilebilir.
Hatta çok ucuz yazılımlar.
Peki bunun içindeki bilgilerden tamamen kurtulmak, verileri tamamen silmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Şimdi size bunun için müthiş bir yöntem göstereceğiz arkadaşlar.
Bu çok gerekli insanlara çünkü böyle işten dolayı çok önemli dataları olabilir. Özel hayatlarından dolayı silmek istedikleri herhangi bir şey olabilir, veriler olabilir.
Evet. Veriler olabilir.
Bu çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Yapacağımız şey arkadaşlar, ilk önce bu dış kabı kıracağız. Başlıyorum.
Oğlum dur. Ya tamam.
Evet.
Tamam, bunu atıyorum.
Evet, onu atabiliriz.
Buna işimiz yok arkadaşlar. Oğlum dur, çok sakat hareketler yapıyorsun.
Arkadaşlar bakın şimdi bu içinde gördüğünüz şu parça, şu elektronik parça, şu benim kıramadığım parça. Yani şöyle bunu da al.
Ha, ver şunu. Bunu da atıyorum. Buna işimiz yok arkadaşlar.
Evet, bunlarla işimiz yok. Arkadaşlar verilerin depolandığı bölüm aslında bu.
Bu bilgisayarlar da var değil mi aynısı?
Bu evet, aynı bilgisayarın içinde olan sabit disk dediğimiz dahili hard disklerde bunlardan arkadaşlar. Bunların bir küçük boyu var, 2,5 inç, bu 3,5 inç. 2,5 inçlerde notebooklarda kullanılan hard disklerden oluyor.
Hatta şu bilgiyi de verelim yani. Hani yarın öbür gün bilgisayara bunu yapmak istemezsiniz ama bilgisayardaki bilgilerden tamamen kurtulmak için bu yöntem aynı şekilde yapılabilir yani.
Evet, bunu çıkaracaksınız. İçinden bu parçayı çıkarıyorsunuz bilgisayarın, bu hard diski çıkarıyorsunuz. Daha sonra yapacağınız işlem şu. Ben garanti olması için bir tane de buna vurmak istiyorum şöyle. Bir de şu tarafından vuracağım. Evet.
Masa hala yaşıyor mu? Onun?
Yaşıyor yaşıyor.
Masa yaşıyor. Güzel.
Bunun üzerinde yaptığımız için.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bunu elimizden geldiğince fiziksel durumunu mahvettik, bozduk. Ama bu bilgiler hala geri getirilebilir arkadaşlar. Sağlam olan, bu sabit diskin sağlam olan yerlerindeki bilgiler geri getirilebilir. Peki bu bilgileri tamamen yok etmek için ne yapacağız? Melih'ciğim.
Evet. Bunun içinde arkadaşlar şöyle bir kova çıkartıyorum ben. Bunun içerisinde su var.
Evet, şöyle gösterelim. İçinde su var arkadaşlar.
Bildiğiniz su dolu bir kova. İçerisine şu kovanın tuz dökeceğim. Abi dur. Gözünü seveyim.
Şunu iyice tuz dökeceğiz kovaya. Şöyle. Bu suyun iyice tuzlanması gerekiyor.
Bunu dövmek daha keyifliydi ama ya.
Evet.
Dövseydik daha iyiydi.
Evet, bu tuzlu suyu böyle iyice bir karıştırıyorum.
Evet.
Tuzlu suyu iyice bir karıştırıyorum. Bunun amacı bunu tuzlu suya attığımız zaman, bu diski bu tuzlu suya attığımız zaman bu diskin oksitlenmesini istiyoruz.
Geri dönülmez bir şekilde oksitlenmesini istiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden tuzlu su hazırlayıp diski içine bırakacağız ve bekleteceğiz.
Vallahi burası hazır.
Ne kadar bekleteceğiz peki Melih?
Vallahi bekletin ya. Bekletin. Bir gün iki gün bekletin ya.
1-2 gün bekletin arkadaşlar. Çıkartın, bir de dışarıda oksijenle temas ettirin bir gün kadar.
Oh mis.
Ondan sonra bu artık kesinlikle geri dönülemez bir şekilde yok olacak, mahvolacak, bitecek. Evet, atalım şimdi içine.
Oh.
Şimdi beklemeye bırakabiliriz arkadaşlar.
Evet.
Yaklaşık dediğimiz gibi 1-2 gün sonra sudan çıkarıp 1-2 günde dışarıda bekletirseniz bu disk tamamen oksitlenmiş.
Sudan çıkmış balığa, sudan çıkmış hard drive'a döner.
Evet, öyle sudan çıkmış hard diske döner. Bunu deneyin arkadaşlar. Yani denemeyin, işinize yaramayacaksa <laughs> denemeyin. Hani alıp hard diski boşuna mahvetmeyin. Bunu yapın arkadaşlar. Verilerden kurtulmak istiyorsanız müthiş bir yöntem. Kesinlikle verileriniz geri dönülmez şekilde yok olmuş oluyor.
İkinci ipucumuz kablosuz ağ modemlerin çekim alanlarını arttırmak için. Bunun için ne yapıyoruz Cem?
Bunun için böyle bir teneke içecek alıyoruz. Teneke içecek kutusunu.
Kutu kola olabilir, kutu meyve suyu olabilir.
Evet. Kutu meyve suyu olabilir. Daha sonra yapacağımız işlem, önce alt tarafını tamamen keseceğiz. Bu altını çıkaracağız. Daha sonra buradan kestiğimiz yerden yukarı doğru bir çizik atıp üst tarafını da tamamını olmamak kaydıyla keseceğiz. Ve bu şuradan böyle ne derler, uydu anteni kıvamında bir alüminyum, yani bu metal olduğu için evet.
V şeklinde. Yatay ama yatay. Evet.
Şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Bunu da daha sonra buraya böyle takacağız.
Anteni aşağısını takacağız. Tabii girecek o zaman.
Evet.
Şu an girmiyor da.
Evet, şu an girmiyor da onu da büyüteceğiz. Şimdi o zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunu söktüm. Dediğim gibi şuradan şöyle bir delik açayım ben. Heh, tamam. Evet, alt tarafını komple şöyle kesiyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar bunu keserken dikkatli olmak lazım.
Bu çöp.
Bu teneke kutular bu şekilde kesildiklerinde çok fazla çapak bırakırlar. Ayrıca çapak bırakmasa bile çok keskin oluyor bu uçları. O yüzden biraz dikkat edin yaparsanız. Evet, şimdi düzelttik. Dediğim gibi tam şöyle şunun şöyle zıttından şöyle şuraya aşağıya doğru inelim. Şöyle dümdüz aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi neredeyse hazır.
Abi dikkat et eline ya.
Neredeyse hazır arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi bu üst taraftan da şöyle tamamını olmamak kaydıyla.
Ya bir de için kurularsanız daha sonra çok daha faydalı olacak. Modeminizi ıslatmayın arkadaşlar.
Evet, biz yıkadık ama kurulamayı tabii ki. Evet. Şöyle bir görüntü arkadaşlar elde edeceğiz. Şöyle.
Evet, açtı iyice.
Şöyle açtırıyoruz.
Biraz hatta öyle tutabilirsiniz, öyle kalması için.
Evet. Kalması için şöyle birazcık yön veriyorum ona. Evet. Şudur arkadaşlar. Elde etmek istediğimiz görüntü şu.
Tak bakalım anteni.
Şimdi bunu şuradan şöyle takıyoruz ve evet arkadaşlar, kablosuz modemin yaydığı o görünmeyen ışınlar artık arkaya doğru gitmeyecek.
Evet, mis gibi oldu. Böyle yönüne doğru nereye
Bu tarafa giden ışınlar da bu teneke kutu tarafından yansıtılacağı için bu, evet, kablosuz modemin menzili artacak arkadaşlar.
güçlenecek kısaca. Yani menzili artmaktan öte aslında sizin olduğunuz yere daha çok gidecek mi diyebiliriz yani.
Evet, yani daha güçlü bir çekim sinyali alabileceksiniz arkadaşlar.
Sizin olduğunuz yer daha çok. Ya buraya gidecek, buraya gidecekler artık daha buraya, ön tarafa.
Evet. Daha güçlü sinyal alacaksınız bu vesileyle.
Son ipucumuz klavyeler hakkında arkadaşlar. Klavyelerin tuşları arasında bizim erişemediğimiz bazı yerler var. Bunları temizlemek için ne yapabiliriz? Bunu göstereceğiz Cem'le beraber.
Ben genellikle komple klavyeyi açıyorum. <laughs>
Açıyor musun? Ben açmıyorum. Şu yöntemi kullanıyorum. Burada gördüğünüz gibi elimizde post-it var. Şu post-itlerin biliyorsunuz şuraları yapışkandır. Zaten birbirlerini bağlayan yerler burası. Bunu tuşların arasında şu şekilde yapıştırıp çıkartarak bayağı toz çıkartıyorsunuz.
Hatta böyle gezdirirsek onu daha da böyle içine kaçan susam tanesi olur.
Aynen, hatta gezdirirseniz yemek yerken
Toz parçası. Evet, genellikle benim klavyemden çok fazla susam, çekirdek kabuğu <laughs> falan gibi şeyler çıkabiliyor.
bunları tuş tuş da yapabilirsiniz tabii.
Evet, bu oldukça temiz bir klavyeymiş yalnız.
Yok be, bayağı pis. Bayağı toz çıkıyor bende.
Evet, bende de çıkıyor. Güzel şey yapınca çıkıyormuş.
Okey, yeter.
Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bakayım. Evet, bende de bir hayli var ama toz olduğu için çok da gözükmüyor tabii. Ama yaptığım yerler temizleniyor.
Yani sadece iki sırayı yapmış olmama rağmen bu kadar toz çıktı arkadaşlar.
Evet.
Demek ki bütün klavyeyi yapsak oldukça fazla toz çıkacak.
Çok da pratik bir yöntem yani.
Ve evet, verimli ve pratikte bir yöntemmiş. Tavsiye ediyorum, mutlaka kullanın arkadaşlar, klavyenizin içini temizlemek istediğinizde. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar bu bilgiler. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Demeden önce şuradaki linki tıklayarak uzayla ilgili 18 ilginç bilgi adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.